Trakya'nın tek saman balya makinesi üreticisi Edirneli Mustafa Çınarkök'ün başarısı sadece Türkiye ile kalmadı, dünyaya açıldı.
Ürettiğimiz makineyi faaliyete geçirdik.
Evet.
Hayırlı olsun. Güle güle kullansınlar.
Sağ ol abi.
İki yılda yirmi balya makinesi üreten Çınarkök, Yunanistan'a bir, Afrika'ya ise üç adet balya makinesi sattı.
Böyle bir parçanın yapıldığını.
Avrupa'ya toprak işleme ve gübreleme makineleri de satan Çınarkök, gece gündüz durmadan üretime devam ediyor.
Stoperi bilyalı. Orada bir dağılma, kırılma
Kızaklar e, bilyalı mı düz?
değil, düz kızaklı onlar.
Çınar Maksan markasıyla sektörde hizmet veren Çınarkök, ürettiğimiz balya makinesi yaklaşık dört yüz parçadan oluşuyor. Bunun yaklaşık yüzde seksenini biz yapıyoruz. yüzde yirmisini tedarik ediyoruz. Bu makineyi herkes yapamaz. İmalatımızı kendi öz sermayemizle yapıyoruz dedi.
E, tarım makineleri imalatı yapmaktayız. E, baba mesleği diyelim. E, babam bin dokuz yüz yetmiş beşte bu işletmeyi kurmuş. iki bin on yılına kadar bu işletmeyi onun kontrolünde devam ettik. iki bin on yılında bana devretti. iki bin on bir, iki bin on bir itibariyle biz de tarım makinelerinde tarım makineleri imalat, imal etmeye karar verdik. Bu arada tabii e, o yıllarda bütün tarım fuarlarını da biz gezmeye başladık. Yurt içi ve yurt dışı. E, o yıllarda bütün tarım fuarlarını da biz gezmeye başladık. Yurt içi ve yurt dışı. Biz bu ülke ekonomisine ne yapabiliriz, ne, nasıl faydalı olabiliriz onu düşündük aslında. Bizim de böyle bir atölyemiz var. Tezgah parkını da yenileyerek iki bin on iki iki bin on üç yıllarından sonra toprak işleme makineleri imal etmeye karar verdik. Onun yanında işte gübre serpme makineleri. Sonra iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında balya makinesi tamirciliği yaparken dedik ki biz bu makineyi imal edelim. İmal etmeye karar verdik. E, iki bin on yedi, e, iki bin on beş yılından sonra tezgah parkını yeniledik. E, C N C tezgahlarımızı aldık. Saç kıvırma, C N C plazma kesim, e, apkant, e, torna. Bu makineleri bünyemize katarak biz dedik ki bu balya makinesini üretelim. Tamirciliğini yaptığımız için makineyi çalıştırma konusunda bilgimiz de var. Yani yeterli bir altyapıya sahip olduğumuz için dedik ki üretelim. Ürettikten sonra e, makinemizi ilk yıl Edirne içerisinde bir şahsa verdik, çalıştırdık, kontrol ettik. Ar ge gibi yaptık onu. Sonra e, ikinci makinemiz de, ikinci makinemiz de Afrika'da Moritanya'ya sattık. Böyle bir kısmet oldu. Böyle de bir cesaret oluştu bizden. Okey, o makineyi verdik, oraya da gittik, çalıştırdık. Hatta şu anda üç tane makinemiz Afrika'da. Bir tanesi Yunanistan'da, diğerleri Türkiye'de. Yani üretmeye devam ediyoruz. Yani ülkenin ekonomisine katkı sağlamak için pandemi sürecinde de dahil çalışmaya devam ediyoruz.
Yani geç saatlere kadar hafta sonları çalışmaya devam ediyoruz. Çalışmak lazım gerektiğini iyi biliyorum. Yani yurt dışında Avrupa ülkelerinde İspanya'ya, Almanya'ya, Almanya'da da hatta makinemiz de var. Toprak işleme makinelerimizden iki yıl önce ihraç ettik orayı. E, toprak işleme lastik süspansiyonlu Diskarov dediğimiz bir makinemiz şu anda Almanya'da. Yani gururla anlatıyoruz, Avrupa'nın en büyük makine üreticisi bir ülkeye biz bir makine satmış olmanın gururunu da bu arada yaşıyoruz yani. Yani müşteri şunu biliyor. Yani doğru yerde doğru kişilerden alışveriş yapmak istiyor müşteriler. Biz de tercih ettikleri için biz de çok gururlanıyoruz. Üretmeye de devam ediyoruz şu anda yoğun bir şekilde, e, tempolu bir şekilde. İki elin parmağını geçmeyecek kadar Türkiye'de firma var. Trakya bölgesinde tek üreten firma biziz. Oğlum e, Mutlu Çınarkök e, zaten makine mühendisi, son sınıf öğrencisi. Bu yıldan sonra zaten işletmemizin yönetimi ve çalışmaları o devam edecek inşallah. Makine ürettiğimiz bu makineden şu anda dünyanın her yerinden. Şunu söylüyorum, ben Afrika'ya, Moritanya'ya gittim. Gana'dan bizi arayan var. Yine Konaklı'dan bizi arayan var şu anda. Kazakistan'dan arayan müşterilerimiz var. Azerbaycan'dan var. Yani talep var. Ve talep olduğu için de biz bunu kurumsal ve ciddi hale inşallah oğlum bundan sonrasını o devam edecek.